Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte BİM'in aktüel ürünlerinden Balıkmar Türk somonu pişireceğiz arkadaşlar. Dondurulmuş fileto bir somon arkadaşlar bu. Brüt olarak şöyle göstermem gerekirse beş yüz gram, net olarak da dört yüz elli gram olan bir somon. Dondurulmuş şekilde arkadaşlar. Çözüldükten sonra hiçbir şekilde bir daha dondurmayacağımız bir somon. Şimdi sizlerle birlikte bu Türk somonunu pişireceğiz. Gerçekten çok fazla lezzetli olacak arkadaşlar. Öncelikle Balıkmar Türk somonunu hemen paketini açalım. İçerisinden kaç tane fileto çıkacak ona bakalım arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Ve açar açmaz sizlere içerisini gösteriyorum. Şimdi hemen bir tabağa da alacağım bunları. Az önce sizlerle birlikte paketi açmıştık. Şimdi arkadaşlar şöyle hepsini bir tabağa, bir tepsiye dökelim. Şöyle arkadaşlar bu ikili şu an dondurulmuş olduğu için açılmıyor. İki tane burada ve de üç tane de burada var. Totalde yedi tane fileto var. Gayet yeterli bir oran. Çok az şekilde arkadaşlar bunların çözülmesini bekleyeceğiz. Ve bunlar çözünürken ben size hangi malzemeleri kullanacağım onlardan bahsedeceğim. Şöyle arkadaşlar malzemelerimiz de burada. Bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir tutam biberiye kullanacağım. Ben somonla biberiyeyi, özellikle biberiye ile balıkları çok seviyorum. Siz dilerseniz tabii ki de defne yaprağı da kullanabilirsiniz. Gerçekten somona o da yakışıyor ama ben biberiye kullanacağım. Bir tutam karabiber, bir tutam tuz. Ve arkadaşlar somonları pişirirken tavada lezzet vermesi açısından birkaç malzeme daha kullanacağım. iki üç dilim limon, bir adet soğan bu şekilde ikiye kestim. Bir parça bir yemek kaşığı kadar tereyağı ve de arkadaşlar iki diş sarımsak kullanacağım. Bu paket Türk somonu için. Şimdi çok az bekleyelim ve daha sonra balıklarımızı marine edeceğiz. Somonlar çok az miktarda çözüldü arkadaşlar ve şunu da belirtmek istiyorum ki ben çözülme amaçlı bekletmeden önce somonlarımı bir kez yıkadım.
Dondurulmuş ürünleri genelde yıkamaya gerek yoktur. Fakat ben balık olduğu için ve işlemden geçtiği için yıkamayı tercih ettim. Sizin tamamen tercihinize kalmış arkadaşlar. Şimdi balıkları marine edeceğiz. Bunun için üzerlerine öncelikle zeytinyağı koyuyorum arkadaşlar. Şöyle zeytinyağını gezdirdim. Ardından biberiye ekliyorum. Ve karabiber koyuyorum arkadaşlar. Tuzu şu anda ilave etmeyeceğim. Tuzu pişirirken ekleyeceğim. Pişirirken göreceksiniz. Ve arkadaşlar tam şekilde marine olmaları için içerisine dökmüş olduğum marine sosunu şöyle balığın her tarafına gezdiriyorum. Tamamen her yerine gelmesini sağlıyorum. Bu işlemi elinizle yaparsanız daha iyi olur. Balığın içerisine daha iyi işler. Zira etlerde de bu şekildedir arkadaşlar. Şöyle tamamen içerisine dökmüş olduğumuz malzemelerle bir sos oluşturmuş olduk Türk somonumuz için. Ve şimdi ben bunları bu şekilde yirmi otuz dakika arasında bekleteceğim ve daha sonra pişirmeye alacağım arkadaşlar. Balığı marine ettik. yirmi otuz dakika kadar dinlendirdik. Şimdi artık pişirmeye geldi sıra. Somonu pişirirken, özellikle tavada pişirirken arkadaşlar, tavanın kesinlikle tamamen ısınmasına lütfen dikkat edin. Çünkü somon balığı hemen dağılabilen bir balık ve sıcak tavaya değil de soğuk tavaya koyarsanız daha çabuk dağılacaktır. Hemen pişme seviyesine gelmeyeceği için düzgün bir sonuç elde edemezsiniz. Dağılan bir balık elde edersiniz. Bu sebeple tavanın iyice ısınmasına lütfen dikkat edin. Ben tavayı iyice ısıttım ve balıkları tavaya koymadan önce küçük bir işlem yapacağım. Nedir arkadaşlar bu küçük bir işlem? Hemen tereyağı koyacağım öncelikle tavama. Şöyle çok küçük miktarda ve bu tereyağını tüm tavaya gezdiriyorum arkadaşlar. Dilerseniz tereyağı koymayabilirsiniz ama tereyağı somona çok güzel lezzet verecek. Bunu da ekstra olarak eklemek istiyorum. Şu an tavam en düşük ısıda ısınmaya devam ediyor. Ateşim en düşük seviyede arkadaşlar. Ve hemen soğanları da ekliyorum.
Soğanları da şöyle bir tereyağın üzerinden gezdiriyorum. Tavada bu soğanları kullanmamın sebebi tamamen somona lezzet katmak. Genel anlamda balık pişirdiğimde, büyük balıkları tercih ettiğimde hep bu şekilde soğanla öncelikle bir tavayı silerim arkadaşlar. Onun aromasının geçmesini sağlarım. Ve daha sonrasında tabii ki de sarımsak ekliyorum. Sarımsağı her balıkta tercih etmiyorum. Ama somonda sarımsak çok güzel oluyor. Bu şekilde tavada bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi artık balıkları tavaya koyabiliriz. Tavamız yeteri derecede ısındı. Ekstra marinasyonu da yapmış olduk. Tereyağı, soğan ve sarımsakla. Artık somonları tavaya alıyorum. Somonun pembe taraflarını üste gelecek şekilde koyuyorum. Bunu rastgele koymuyorum arkadaşlar. Bilinçli şekilde koyuyorum. Çünkü ilk öncelikli olarak somonun deri tarafı tavaya değmeli, dağılmaması adına. Şimdi hızlı ateşte somonumu pişirmeye başlayacağım. Ateşimi hızlıya alıyorum. Ve arkadaşlar somonlar hızlı da pişerken bir de üzerine şöyle üç dilim kadar limon koyuyorum. Balığa daha iyi lezzet vermesi adına. Hiçbir şekilde bu aşamaya kadar tuz eklemedim. Bunu da söylemek istiyorum. Az sonra tuzumuzu ekleyeceğiz. Şu an somonun hızlı şekilde pişmesini sağlayacağız. Lezzetini içine barındırmasını sağlayacağız. Arkadaşlar balığımızın bir tarafı pişti şu anda. Şunu da eklemek istiyorum ki balığın bir tarafı pişmeden asla diğer tarafına çevirmeyin. Ve şimdi diğer tarafını çevirirken arkadaşlar gerçekten çok dikkat edin. Somon balığı hemen dağılabilir çünkü şöyle çeviriyorum ve görüyorsunuz arkadaşlar derisi ne kadar güzel kızarmış. Bir tarafı tamamen pişmiş durumda. Şimdi diğerlerini de çevirebilmek için lezzet vermesi adına koymuş olduğum limonu çektim.
Şöyle çevirdim arkadaşlar hepsini. Ve artık bu pişmiş olan tarafına tuz atabiliriz. Balıkları tuz atacağınız zaman her zaman tam olarak pişmesini bekleyin. Ve bu kalan tuzu da bir diğer tarafı için tamamen piştikten sonra kullanacağım. Hızlı ateşte Türk somon balığını pişirmeye devam ediyorum. Balığın diğer tarafı da pişti. Piştiğini nasıl anlıyorsunuz diyecek olursanız arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Bakın, pembe rengi hafiften açık pembeye döndü. Bu artık tamamen piştiği anlamına geliyor. Totalde ne kadar pişirdiğimi soracak olursanız deri kısmından arkadaşlar bir beş dakika kadar pişirdim. Pembe kısmından ise dört dakika kadar pişirdim. Yani dokuz on dakika arasında pişirmeniz yeterli oluyor. Ve piştikten sonra balıkları tavada tutmaya lütfen devam etmeyin. Çünkü daha önce de demiş olduğum gibi somon balığı çok fazla pişmeye gelmiyor. Hemen dağılıyor. Bu sebeple ben artık tavadan balıklarımı şöyle ayrı bir tabağa alacağım ve alırken yine dikkat edeceğim. Arkadaşlar bu tarafını görmüştünüz. Şimdi bir de size diğer tarafını da göstermek istiyorum. Şayet ki balığınız bu şekilde ise pişmiş demektir. Bütün balıkları bu şekilde tabağıma alacağım. Ve en son pembe taraflarına da tuz atacağım. Çünkü o tarafını atmamıştık. Hepsi nar gibi kızarmış ve hiçbir şekilde dağılmamış arkadaşlar. Bunu da ekstra olarak söylemek istiyorum. Şöyle arkadaşlar tek tek her birini alıyorum. Ve hafiften şöyle tuzluyoruz arkadaşlar. Sunumda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu videomda sizlerle birlikte BİM'in aktüel ürünlerinden Balıkmart dondurulmuş fileto Türk somonunu tavada pişirdik. Harika şekilde marine edip pişirdik. Ve sizlere böyle bir sunum yaptım. Bebek patateslerle havuçlu turp salatasıyla bir sunum yaptım. Lezzetine gelecek olursak gerçekten lezzeti güzel ve piyasaya göre fiyatı da gerçekten iyi arkadaşlar. Ben bu somonu sizlere tavsiye ederim. Üstelik omega ve protein açısından da gerçekten zengin bir balık. Umarım bu videom sizlere faydalı olabilmiştir. Sorularınız varsa bana yorum bölümünden ulaşabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.